Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft'ta ev yapımı oyunu oynayacağız. Arkadaşlar öncelikle diyeyim, burada yazıyor challenge. Bu evi düzeltmek için yaratıcı ev lazım olacak. Çünkü biz evimizi üç kat, dört kat, on beş kat oyunu oynayacağız ve ben bu oyunu video show'dan götürmüşüm mahnını. Çok güzel mahnı, beğendim. Arkadaşlar umarım ki videomu beğenirsiniz ve like atmayı unutmayın. Getdik oyuna. Arkadaşlar diyor ki dünya oluşturuyor. Evet arkadaşlar, böyle düz e, yer taptık. Ve benim adam bu, bu həmişəki adamdır ve o adamı həmişəki kimi bunu, bunu. Ben arkadaşlar Minecraft'ta sildim, köhnə Minecraft elədim. Çünkü e, old Minecraft, e, new Minecraft çoxdan ki bölümlərdən köhnələşib. Ancaq mən çoxdan ki Minecraft yükləmək üçün çox maraqlı ola bilər. Arkadaşlar öncelikle diyeyim, Minecraft'ta e, burada e, en taşı tuğla götürelim. E, burada arkadaşlar büyük çom la lazım olacak. Öncelikle arkadaşlar burada kum taşı lazım olacak. İndi onun kimi düzel. Düz, düz, düz. Arkadaşlar ben size diyeceğim hangi oyun olacak. Siz arkadaşlar Android sürüme girmek istiyorsunuz. Buradan yazabilirsiniz. Benim kanalıma abone olun, yazabilirsiniz ki bu oyun yüklenir, nasıl yüklenir. Öncelikle arkadaşlar Minecraft'ta ev yapımı oyunu oynayacağız. Sonra Minecraft'ta e, Gelmont o e, gemi oyunu oynayacağız. Ve yeni bir ev tikəcəyik. O da kış modu olacak. Kış modundan sonra e, Halloween modu gələcək. O e, yeni həftə olacaq. Sonradan arkadaşlar yeni moda yaxınlaşır. Sonra da isə bu oyundan sonra hamı bir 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 nəfər bəyənəcək. Bu taşları buraya koyalım. Koy. Çok güzel mahnı yapmışım arkadaşlar. Beğendiniz mi? Arkadaşlar bu oyunu bence de çok beğendim. Çünkü bu oyundan benim e, arkadaşım da oynuyor. Çünkü e, bu arkadaş e, lakin çünkü e, bu arkadaş e, peki arkadaşlar bu oyunun yükleme e, evvel çünkü size neler olabilir ve biz ev yapımı oynayacağız. Burada taşları buraya gösterelim. Evet, evet. Umarım ki arkadaşlar videomu beğenirsiniz ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bekle olacağım. Buradan arkadaşlar kapı zat koyacağız. Sonradan arkadaşlar kapı zat koyandan sonra evi muhteşem bir eve benzedecek. Koyun geliyor lan bura. Abi. Oğlum koyun geldi ya bizim evimize, bağımıza.
Buradan arkadaşlar biz neyi seçmek istiyoruz? Kapı koymak şeyi seçeceğiz. Ve ENVATOR, envanter ev yapacağız. Yapacağız. Arkadaşlar ENVATOR yaptıktan sonra siz iki mərtəbəli, iki katlı otaq seçməlisiniz. Və seçəndən sonra arkadaşlar dikkatli olmalısınız ki bu bazen bu bazen oyunu bekliyor ki bu oyun oyun e, arada biraz səhvsi yaranır. Çünkü bunun oyun hilesi de var. İsterseniz hilesi de yükleyebilirsiniz ama ben, ben bunu Play Store'da yüklememişim. Ben e, bunu Android sürümde yüklemişim. Çünkü Play Store'da e, parayla ve oradan yükleyebilmemişim. Güzel, bunları düzelteyim. Sonradan yukarı kat ev yapacağız. Evet arkadaşlar ben geldim. Şimdi bu evleri düzelteceğiz. Evet arkadaşlar tamamlandı ev. E, tamamlandı bahçeler. Çünkü envanter evi yapmaktan evvel e, e, buradan arkadaşlar bir bir götüreceğiz ve iki kat o, o üç kat olsa yaxşı olar. Ben bunu götürüm. Koyalım. Akşam düzmememizden evvel düzeltelim. Güzel oldu mu arkadaşlar? Görün nasıl olacak. Düzeltelim bunu. Ben arkadaşlar bunu YouTube'dan bakmışım. Çok beğendim YouTube'dan ki olan e, Garbarius'un e, videosunu. Çünkü onun videosu bundan yapla yaxşı olabilir. Ve ben bunu yüklemezden evvel çok yaxşı oyunu bilirdim. Çünkü ben bunu küçüklükten beri bu oyunu ben sevdim. Çünkü bunun en sevdiği oyun e, bu oyundu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun tamamlanır ve şimdi buradan arkadaşlar düzelteceği bir bir. Arkadaşlar düzeldikten evvel sonra ise buradan arkadaşlar kapı koyacağız. Kapıdan sonra isterseniz kapı koymayın, e, isterseniz duvar yapmaktan evvel göy duvar, ben burada kum duvar yapacağım. Arkadaşlar öncelikle burada e, ENVATOR evi yapacağız. Sonradan arkadaşlar gideceğiz köyü bəzədəcəyik. Arkadaşlar sonra ben bunu əvvəlkindən yaxşı bilirdim. Çünkü bu e, oyun arkadaşlar e, bilgisayarda da oynamak olur. Çünkü mənim bilgisayarım e, yoxdur deyənə mən buradan telefonla e, o telefonla oynuyorum. Çünkü arkadaşlar bilgisayardan e, e, nahaq yerə nahaq yerə oynayarkən, çünkü ehtiyatlı olmalısınız ki tel, e, bilgisayara e, virus alabilirsiniz. Çünkü bu elə oyun ki adamın telefonuna e, yere almaqdan əvvəl. Şimdi arkadaşlar kapı koyuyoruz.
Kapı buradan olması da evin arka tarafından olar. Şimdi bura arkadaşlar gelip şey eləmək üçün umarım buradan e, bakabilirsiniz, bakabilirsiniz benim videoma. Çünkü benim videom e, bunu ben düzeltmiştim. Çünkü ben bunu çok beğendim. Müsaadenle bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kapı oldu ve böyle de olacak. Ben bu mahnı şarkını e, video show'dan, e, InShot'tan götürmüşüm. İsterseniz telefonlarınızı da InShot yükleyebilirsiniz. Ancak elə belə diyorum. Şimdi arkadaşlar e, can koyacağız. Sonra diyor ki arkadaşlar buradan bırak diyor. Çünkü ben onu istemiyorum nasıl yere arkadaşlar. Karanlık düşüyor. Çünkü ben bu evi tamamlamam lazım. Düzeldi, nasıl düzelecek? beş on dakika gözleyin arkadaşlar. Görün nasıl düzeltecek. Aha, buradan arkadaşlar ışığı koyacağız. Bir dakika videomu dayandırın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç şey koyduk. üç e, kum taşı. üç üç kum taşı. Sonra da arkadaşlar e, pence ile çıkmaktan evvel üç kum taşı niye niye Bir dakika videomu dayandırın. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi evi tamamladım. Karanlık düştü nahak yere. Çünkü arkadaşlar ben buradan düzeltiyorum. Bir dakika videomu dayandırın. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ev tamamlandı. Ve neçə candan e, düzəltməlisiniz? üç, dört, beş, altı candan koymalısınız. altı tane altı tane candan koymalısınız. Çünkü altı tane candan bəs eləyə bilir. Arkadaşlar altı candan koyabilirsiniz. Koyun, ben envanter evi yapımızdan əvvəl altı candan koyuyorum. Çünkü siz altı candan koyabilməsəniz yeddi can deneyə bilərsiniz. Çünkü ben arkadaşlar seher açılıyor mu? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz tamamlanır. Üst katı da bilindi. İki kat da bilindi. Sonradan arkadaşlar kapı koyduk. Kapı da bu taraftaymış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç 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 dan, yedi dandan koydum ben. Siz isterseniz ya ben altı can koydum. Siz isterseniz yedi can koyabilirsiniz. Ben altı can koydum. altı can bunlardan yakışıymış. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi evimiz e, tamamlanır ve duvarlara keçdi, onlara can oldu.
Arkadaşlar bunlardan üç tane dört tane koymalısınız. Çünkü böyle bir şey olmazdan əvvəl siz ehtiyatlı olmalısınız ki bu e, bu şey eləyə bilər, sizi dayandıra bilər. Çünki oyun bir e, bir şeydən e, dayana bilər. Çünki oyun e, eləymiş ki arkadaşlar dayana, dayandırır oyun, durdurulur. Arkadaşlar gördüğünüz kimi evimiz iki kat oldu. Sessiz eləyəndə. Arkadaşlar tez eləyəndən sonra kaz onu basıyorsunuz. Oradan tez tez basıyorsunuz indi ona. Oradan arkadaşlar tez kaza basıyorsunuz ve bası tutuyorsunuz. Ve tez tez gidiyor sonra. Yine mahnı qoşdum arkadaşlar. Çok beğendim bu mahnını. Çünkü bunun mahnısı e, Can bunun mahnısını oxşuyor. Ama bir ancı bu mahnıdan benim ötürü e, yaxşı mahnı oxşuyor. Eee kazan oldu ya. Arkadaşlar görüyorsunuz evimiz tamamlanır. Ve siz isterseniz evin içine duvar da yapıştırabilirsiniz. İsterseniz e, otel eləyə bilərsiniz evinize. Ben bunu yaptım. Sonra da ben şey yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz süremiz tamamlandı ve böyle ev oldu. Şimdi evimizin duvarlarını yapıştıracağız arkadaşlar. Duvarlara yapıştırarken ehtiyatlı olması arkadaşlar. Çünkü siz e, duvarlar istiyorsanız yapıştırın, istiyorsanız camdan yapıştırabilirsiniz. Ben ikini istiyorum. E, on eğer ne şey olacağımı istiyorsunuz, e, Minecraft'tan, Pocket'ten indirebilirsiniz. İsterseniz bir nokta dört yüz otuz bir süre kalır altında. Arkadaşlar siz isterseniz bura e, şey koyabilirsiniz. Envanter evi tamamlanan arkadaşlar görüyorsunuz envanter evi nasıl da tamamlandı. Çünkü ben bu o, bakmışım e, YouTube'lardan bak bakıyorum. Çünkü YouTube'lardan e, yaxşı şeyler oluyor. Çünkü YouTube'a baktıktan sonra ise arkadaşlar galiba YouTube'un yeni bölümüne bakıyorum. Çünkü umarım ki bu videomu beğenirsiniz. Ben düzelttiğim nasıl olacak. Bunu da böyle yapıştıralım. Arkadaşlar şimdi siz isterseniz buralara e, bağlamak istiyorsanız ben bağlıyorum. Arkadaşlar bu tez tez eləyərkən siz burada kaz şeyi görüyorsunuz. İki ne?
Evet dostlar, geldi. Bundan sonra arkadaşlar sonradan istifade etmek için e, dikkatli olmalısınız ki çünkü siz e, bu oyunu e, tutmalısınız ki nasıl oyuna benziyor. Arkadaşlar bu da başıma var diye on air. Arkadaşlar bu on air bir neden geliyor? Çünkü Minecraft akı e, benim do, e, kardeşim geliyor. Çünkü o kardeşim de adı e, Jekyll'ı kardeşim de, o da burayı takılmak istiyor ama ben koymuyorum çünkü mesaj yazıyor. E, arkadaşlar şimdi buradan na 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 düzel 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 düzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi buraya e, lamp takmalısınız ya da isterseniz arkadaşlar görüyorsunuz nasıl oyundu. Ben böyle yaptım evi çünkü ben kimseden bakıyorum ama bunu ben buna okşattığım kimi ediyorum. Buradan arkadaşlar tez izlemek için kaza basıyorsunuz. Kazdan sonra evet dostlar geldim. Eee ne yaptım? Ee, ben ne yaptım? Ben arkadaşlar divar cihazlarını istifade etmelisin ve deniz siyahı tohumları da arkadaşlar heyecanlı. Ee, buradan arkadaşlar şimdi ne yapacaksınız? Arkadaşlar ben bunu telefondan oynuyorum. Ve şimdi arkadaşlar meşe ağacı da lazım olmayacak. Çünkü ben videomu dayandırıyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz nasıl ev benzettim. Şimdi siz buradan arkadaşlar evin içine doldurmak istiyorsunuz. Ben burada yatak koyacağım. E, koyacağım. E, siz isterseniz başka şey deneyebilirsiniz ya da e, benim kimi tarz e, şeylerine eleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar evin içine giriyorsunuz. Ya da karanlık düşüyor arkadaşlar. Bu ne yaman tez tez düşüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz evimiz tamamlandı. Ben sonradan arkadaşlar deniz mahallesi yapacağım. Siz isterseniz deniz evi yapabilirsiniz. Ev deniz olacak. Ev deniz. Siz isterseniz benim şeyimi yapmazsınız. İsterseniz başka şey deneyebilirsiniz. Ben buradan arkadaşlar mahalle zat yapacağım. Siz isterseniz burada e, yatak yapabilirsiniz. Şimdi ben buradan yatak seçeceğim. Yatak nerede ya? Yatak nerede? Ya evet. Ben siyah yüz. Şimdi arkadaşlar böyle yapmak için siz o e, İngilizlerden taraf yapmak istiyorsanız, böyle televizyon yapmak istiyorsanız yapın. Ben buradan arkadaşlar televizyon yaptım. Arkadaşlar siz isterseniz televizyon yapmayı isterseniz e, te, e, internet yapabilirsiniz. Yapın. Oturacak. Kalktı ikinci kata. İkinci katta arkadaşlar yatak olacak. Yatak tapmalıyız arkadaşlar. Arkadaşlar yatak takan, e, tapanda e, buradan arkadaşlar seçmelisiniz yatak hardadır. Evet dostlar yatak arkadaşlar e, özür dilerim arkadaşlar, yataklar arkadaşlar buradan olmalıdır. Evet dostlar yatak taptık. Sandık. Evet arkadaşlar görüyorsunuz yatak yaptım. Siz isterseniz başka şey deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar karanlık düştü. Ee, bundan arkadaşlar ben ev yaptım. Sonradan arkadaşlar ben bu oyunu oynarken yine e, size göstereceğim ne oyunu oynayacağım. Arkadaşlar Minecraft'tan ENVATOR ev yapmalısınız. ENVATOR ev yapandan sonra ehtiyatlı olmalısınız. ENVATOR yapmazdan evvel deniz mahallesi olacak. Ev yapımı olacak deniz mahallesi. Ev yapımı ENVATOR.
Böyle bir şey deneyeceksiniz. Öncelikle arkadaşlar ben buradan başka şey gideceğim. Ne karanlık oldu ya. Bir önce bunu çok alayım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz nasıldı. Ve böyle yapmalısınız. Ben arkadaşlar bunu video show'dan götürüyorum. Çünkü video show'dan şarkı çok beğendim. Elə bil ki ben orada yaşıyorum. Nasıl arkadaşlar, videomu beğenirsiniz? Umarım ki arkadaşlar videomu beğenirsiniz. Like atmayı unutmayarsınız. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar buraya koyduk. Şimdi evimiz arkadaşlar böyle oldu. Ya burada tütü çıkıyor lan. Oğlum burada tütü çıkıyor. Arkadaşlar yirmi bir yirmi bir dakika olsa arkadaşlar götüreceğim. Evet, su havzası götüren kova. Evet arkadaşlar, bunu Deniz Mahallesi'nde olacak. Yine on hair'den gelip arkadaşlar, bu arkadaşlar beni bezdirecek. Arkadaşlar on hair arkadaş davet etmek istiyorum. Ben Minecraft hesabından yapmışım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar ev nasıldı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz evimiz nasıl bezelendi. Bir dakika videomu dayandırın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz evimizi bazadık. Ee, şimdi arkadaşlar burada bize lazım olacak meşe çatı lazım olacak. Kullana basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bura şey meşe seti e, e, huş ağacı lazım olacak. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım ki arkadaşlar bu videonu beğenirsiniz ve like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Ee, ben benden bu kadar arkadaşlar. Göreyim bir nol yirmi bir on beş olsun arkadaşlar, videomu dayandıracağım. Umarım ki arkadaşlar videomu beğenirsiniz ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve ben bu oyuna hoşum geldi. Ee, beğendim bu oyunu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ve arkadaşlar e, videomu dayandırıyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik ve bye.